Birincisinde de çok başarılı geçmişti. Orada da panelde konuşmacıydım. Giderek de bu zirvenin maksadı, misyonu genişliyor, büyüyor. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın katkıları, katılmasıyla da daha bir önem arz etti. Türk futbolunun bütün aktörleri bugün buradaydı. Gerçekten Türk futbolunun yaptığı aşama, özellikle tesisleşme ve futbola yapılan yatırımlar açısından çok önemli bir duruma geldi Türkiye. Onun için emeği geçen, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen herkese, Sayın Bakanımıza, Federasyon Başkanı'na, herkese çok teşekkür ediyorum. Onlar görevlerini yaptılar, şimdi sıra bizde. Tesisler yapıldı. Şimdi bundan sonra kulüplere, yöneticilere, futbolculara kalıyor. Bu işin tamamının güzel bir tablo halinde sergilenmesi için. Zirveyi ben çok önemsiyorum. İkinci bölümünde, panelde de burada olacağım.
Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediklerinin arasında bir cümle var ki bizim en çok dikkatimizi o çekti. Evet, dünyaca ünlü yıldızlar Türkiye'ye geliyor, büyük kulüplerimizin formasını giyiyor ama bu mutluluk verici. Ancak Türk gençleri takımlarımızda oynasa bu bize mutluluğun yanında onur ve kıvanç verir dedi. Siz buradan nasıl bir mesaj aldınız Galatasaray Başkanı olarak?
Valla zaten öğlenden sonra yapılacak panelin konularından bir tanesi bu. Türkiye'deki altyapının büyümesi, gelişmesi için kulüplerin yapması gerekenler var. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın tespiti son derece doğru. Biz üretemedikçe dışarıdan hazır futbolcu almaya mecbur kalıyoruz. Bütçelerimiz buna kifayet etmiyor. Bugün gelinen darboğazın, mali darboğazın en büyük faktörlerinden bir tanesi o. O amaçla Türk futboluna hizmet etmek için altyapıyla başlamak lazım. Zor bir konu. Biliyorsunuz altyapıya gelen çocuklar 10 yaşında, 9 yaşında geliyorlar. 10 sene buna yatırım yapılıyor. Sonucu belli değil. Dolayısıyla yılmadan bunu denememiz lazım. 100 kişiden 10 kişi, 15 kişi çıkartabilirsek Türk futbolu için büyük kazanç olur diye düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın tespiti çok doğru. Keşke sahada evet dünya yıldızları olsun fakat çoğunlukla bizim Türk oyuncularımız olsun.
Sayın Başkanım, öğleden sonraki panellerden birinde UEFA Fair Play direktörü de olacak. Sizin yakın zamanda bir UEFA ile görüşmeye İsviçre'ye gittiğiniz yönünde haberler de vardı. Hazır yakalamışken yani biraz aslında sürpriz bir ziyaretti. Biz çok beklemiyorduk.
Hayır,
Neden icap etti ve neler oldu orada? Eğer çok gizli değilse.
UEFA bizim üst kuruluşumuz, yani Avrupa futbolunu yöneten kurum. Dolayısıyla biz UEFA'ya devamlı Gidip gelmemiz normaldir. Bu yeni regülasyonlar var. Özellikle Fair Play'de. Onlarla ilgili bir görüşme yaptık. Bir bilgi kirliliğini gidermek istiyorum. Galatasaray'ın veyahut da Galatasaray'ın bu yaptığı UEFA ziyaretinden hiç kimse başka bir maksat sonuç çıkarmasın. Bu tamamen ileriye dönük önümüzdeki yıllardaki Financial Fair Play'in gelişmesiyle ilgili alınan yeni kararlarla ilgili bir ziyarettir. Dolayısıyla Galatasaray'ın bu manada en ufak bir sıkıntısı yoktur.
Yapmış olduğunuz anlaşmayla ilgili bir sıkıntı değil o zaman.
Hayır.
Doğru.
Yani bu şekilde bilgi kirliliği var. Onun için de <laughs> yani UEFA'nın kapısından bile geçmemek lazım. Oraya gidince.
Biliyor musunuz yani kararlar aşamasında Galatasaray altyapısı Dursun Özbek'e göre nasıl umut verici?
Şimdi tam istediğim seviyede değil. Yani Galatasaray evet altyapısı var. Bayağı da hala ama hala biz demek ki üretemiyoruz. Yani demek ki başarılı saymamamız lazım kendimizi. Dolayısıyla buradaki yeni bir yapılanma, zaten bugünkü panelde de konuşmamın şeyinde bu da var. Bildiğiniz gibi bizim Florya tesislerini yeni bir alana taşıyacağız. Şunu itiraf etmek zorundayım. Florya'daki Metin Oktay tesislerinde altyapıyı çalıştırmak için nizami sahamız yok. İki tane nizami saha var. Birinde A takımı idman yapıyor. Diğerinde stat gibi kullanılıyor, maç oynanıyor. Altyapı aşağı yukarı 10-12 tane yaş grubumuz var. Bunların idman yapacağı nizami saha yok. Yarım sahalarda veyahut da çeyrek sahalarda idman yapıyor. Şimdi ben bunu defaatle dile getiriyorum. Bugün Florya'daki sıkışmışlığımız tesis açısından Galatasaray'ın altyapısını da etkileyen bir husus. Galatasaray önümüzdeki taşındıktan sonra da öncü kimliğini burada da gösterecektir. Yani çok farklı, çok büyük değişiklikler yapacağız altyapıda.
Bir küçük şey daha soracağım. Sayın Başkan, Galatasaray Spor Kulübü'nün örneğin 2016 ya da 2017 bütçesinde altyapıya harcadığı para ne kadardır?
Şimdi burada çok anladım.
A takım dışındaki futbol
Çok net rakam vermek mümkün değil. Çünkü iç içe geçmişlik var. Yani burada sadece antrenörleri, buradaki yetiştiricilere verilen parayı dikkate alırsanız çok büyük bir para değil. Yani toplam bütçesi aşağı yukarı 11-12 milyon TL civarındadır. Ama yan faktörleri var. Deplasmana gidişi, gelişi, bunları da dikkate aldığımız zaman yaklaşık bu çerçevede bir bütçemiz var.
Bu bütçe bence yeterli.
4 milyon dolardan bahsediyoruz.
Evet, aşağı. Şimdi bu bütçe yeterli değildir ama tesisin de yeterli olması lazım. Yani yatırımı yapmak için sahalarımızın yeterli olması lazım, tesisin yeterli olması lazım. İnşallah yeni taşınacağımız yerde bunu sağlayacağız.
Bu kadar altyapıyı konuşmuşken başkanım, altyapının başına gelmiş olan, sonradan A takımının başına gelen Riekering'in durumu ne olacak? Öyle bir kalması, altyapıda kalması gibi bir ihtimal var mı? O konuda yok.
Maaşları, kalan maaşları.
Şu anda konuşuyoruz.
Galatasaray AŞ yöneticisi Levent Nazifoğlu istifa etti. Nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
Valla ben bir arkadaşım vefatı dolayısıyla dün Ereğli'deydim. Dolayısıyla bugün geldiğim zaman dün telefonla öğrendim. Kendi kararım. Yani bu konuda fazla yorum yapmak istemiyorum. Galatasaray zor günlerde devraldık biz. Dolayısıyla Galatasaray'a da hizmet eden kişilerin kan kustuğu zaman Kızılcık şerbeti içtim diyebilmeleri lazım. Dolayısıyla her zorlukta, her şeyde pes etmemek lazım. Ben o direnci göstermek istiyorum. Dolayısıyla Galatasaray'ın bütün zor günlerini geçiriyoruz. İnşallah çok iyi günlere doğru gidiyoruz.